Bu yasa dışı bahisin en önemli sorunlarından bir tanesi, bitirmek istiyorsak biz altyapı sağlayıcıları ve aynı zamanda finans sistemini çürütmemiz lazım. Finans sisteminin en büyük oyuncularından bir tanesi hakkında Merkez Bankası kısıtlama kararı verdi. Ve aynı zamanda bununla ilgili şimdi ben yazıyı hazırladım zaten. MASAK çok ciddi bir rapor düzenledi. İlerleyen dönemlerde finans ayağıyla ilgili çok ciddi operasyonlar yapılacak.
Baronlar Cephesi ile ilgili bir bilgi var mı sizin kulağınıza gelen kitap yayınlandıktan sonra?
Dava açacaklarmış. Duyuyorum ve bekliyorum. Ümit ediyorum hepsinin dava açmasını. Vız gelir tırıs gider hepsi. Daha önce de söyledim ben. Yazdığım her satırın, her virgülün dahi arkasındayım ben. Her noktanın arkasındayım. İçinde yazdıklarımla ilgili bazı kişilerin konuşmalarını duyuyorum. Gülüyorum sadece. Kitap burada duruyor. Şu anda da bitti herhalde. Yeni baskılara geçiyor. Ve ben daha yazmaya devam edeceğim.
Okurların size doğrudan tepkisi nasıl oldu okuyan kişilerin? Sokakta karşılaştığınızda, toplu taşımada belki rast geldiğinizde.
Evet, çok beğenmişler kitabı. İnanılmaz diyor hepsi. Ve kitabın dilini çok övüyorlar. Roman tarzında olduğunu söylüyorlar. Yani aslında çok zor bir kitap beklerken, akademik dille yazılmış ve teknik verilerin bol olduğu bir kitap beklerken bunların yanında o anlatımı çok rahat ve yalın bir dille anlattığım için çok rahat anladıklarını, kitabı ilk başladıktan sonra 250. sayfaya kadar soluksuz geldiklerini, orada mola verdiklerini, artık bir günde de kitabı bitirdiklerini söylüyorlar. Ve sistemi çok iyi anlamışlar. Benim en çok sevindiğim taraf bu. Peki ne yapacağız sorusu çıkıyor işte. Çünkü orada çözüm önerilerim de var. Ama ne yapacağız? Nasıl koruyacağız? Çünkü bu ülke uyuşturucu bataklığında, yasa dışı sanal bahis bataklığında, ekonomik zorluklarla mücadele ediliyor, yolsuzluk bataklığında. Bu bataklıklarla nasıl mücadele edeceğiz? İşte bununla ilgili de zaten söyleşilerde çözüm yollarını da anlatıyoruz.
Biraz da o reçeteden bahsedelim istiyorum. Çözüm reçetesinden.
Evet. Ya buradaki sana yasa dışı bahisle ilgili çözümde en basit olay şu. Mesela uyuşturucuyla mücadele ediyoruz ya. Uyuşturucuyla mücadele ederken biz bunu sadece emniyet güçleri yapamaz. Bunu toplum olarak hep birlikte mücadelesini vermek zorundayız. Metamfetamin diye bir başımıza bela var. 2020 yılında yakalanan miktar 5000 ton, 5000 kiloyken bugün 2024 yılı verisi Anadolu Haber Ajansı'nın kaydına göre 26 tona çıkmış. Şimdi çok büyük rakam bu. Artıştan da biz nasıl bir belanın içerisinde olduğumuzu da aslında anlayabiliyoruz. Bu sadece yakalanan rakam. Piyasadaki rakam değil. Dolayısıyla bataklığı çürütmemiz lazım. Ama bataklığın içerisine eğer bataklıkla mücadele etmesi gereken insanlar da bulaşıyorsa sorun orada başlıyor. Mesela resmi araçlarla Havala kitabında savcının ve polisin uyuşturucu işinde nasıl olduğunu anlatmıştım. Savcı baron çıkmıştı, polis de kurye çıkmıştı.
Şimdi ise YÖK, yani Yüksek Öğretim Kurumu'nun resmi araçları uyuşturucu ticaretinde kullanılmış. Ankara'da yapılan bir yol aramasında YÖK'ün aracı durduruluyor. Resmi araç bak bu. Bu resmi aracın içerisinde uyuşturucu yakalanıyor. Çok fazla iddia var. Bununla ilgili bir milletvekili Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne soru önergesi vermiş. Takip ediyorum. YÖK'e sordum bu iddiaları. Doğruladı. Şoförün uzaklaştırıldığını, disiplin soruşturması geçirdiğini anlattı. Ama olayın büyüklüğüne ve ciddiyetine bakar mısınız? Resmi kurum araçlarıyla yapılıyor bunlar. Şimdi yasa dışı bahisle ilgili de bir defa altyapıyı engellememiz gerekiyor. İşte Pronet diye bir altyapı sistemi var. Komple engellenmesi gerekiyor. Çin'deki, Ermenistan'daki ve diğer ülkelerde ülkemizde açık olan altyapının tamamının kapatılması gerekiyor. Ödeme sistemlerinin tamamının lisansının iptal edilmesi gerekiyor. Amasız, fakatsız, lakinsiz. Bu adamlar kendilerini devlet yanlısı gibi gösterirler. Kendilerini bir futbol takımının taraftarı gibi gösterirler ve devamlı bu düzenini yürütebilmek için oyunlar kurarlar ve maddi güçleri çok yüksek olduğu için satın alırlar. Gazetecileri satın alırlar, kişileri satın alırlar, kulübün içindeki kişileri satın alırlar ve oyunlarını, düzenlerini sürdürmeye devam ederler. Onun için bu altyapının kapatılıp ödeme sistemlerinin de bir an önce yasaklanması gerekiyor.
Siz bu kitapta çeşitli kulüplerin başkanlarıyla da görüştünüz.
Evet.
Kitapta yer alıyor. Taraftarlar faslını anlattınız. Futbolu yönetenler nezdinde nasıl bir yankı buldu Kirli Çark?
Ya tebrik telefonları çok aldım tabii kulüp başkanlarından, aynı zamanda Türkiye Futbol Federasyonu'ndan. Kitapla ilgili çok önemsediklerini, tabii herkes futbolcuyu merak ediyor, kulüpleri merak ediyor. Dilimin döndüğünce anlatmaya çalıştım kendilerine. Ve bu çarkın aslında çok büyük bir kirli çark olduğunu, bu kirli çarkın değirmenine su taşıyanların olduğunu, bu su taşıyanların artık futboldan temizlenmesi gerektiğini, kendilerine yorumcu diyen ama sanal bahis baronlarının eteklerinin altında yorum yapan birçok spor yorumcusu var. Bunların hepsi belli. Belli bunların hepsi. İstedikleri anda o yayın yapan kuruluşların tamamı engeller bunu. Neden engellenmiyor? YouTube yayınları neden engellenmiyor? Mesela oyuna giriyorsunuz. Sıradan bir oyuna giriyorsunuz cep telefonunuzdaki aplikasyonlarda. Reklamlarının tamamı yasa dışı bahis. Yasa dışı kumar. Niye engellemiyor devlet? Kurumlar bunları görmüyor mu? Görüyor. Niye engellemiyorlar? Bunları engellemediği müddetçe yaptıkları operasyon hepsi çöp.
Halbuki kimi terör listesinde olan kişilerin YouTube yayınları Türkiye'de engelli mesela.
Aynen öyle yapılabilir demek ki. Onun için hepsinin yapılması gerekiyor. İstisnasız, adı ne olursa olsun, kişisi ne olursa olsun. Hepsinin yapılması gerekiyor. Bu bataklıkla mücadele öyle işte aman şu taraftarı kızdırmayayım, aman bu kulübü kızdırmayayım, aman şunu yapmayayım. Hayır arkadaş, kimsenin gözünün yaşına bakmayacaksın. Hangi kulüp olursa olsun, adı ne olursa olsun, kişisi kim olursa olsun.
Ensesine boza pişireceksin. Nefes aldırmayacaksın. Hayır kardeşim diyeceksin. Ben ülkemdeki çocukları zehirlettiremem. Ben bu bataklığa çanak tutamam. Bu bataklığa çanak tutanlara da izin veremem. Ve ben devletim, yasalar bunu emrediyor, yapacağım deyip ertesi günde yapması gerekiyor bunu. Ama ne yazık ki yapılmıyor.
Sizin aslında Havala ve Kirli Çark'la birlikte yoğun da bir temponuz oldu ve şu anda toplum sizden bunun devamını da bekliyor. Kirli Çark 2'yi de söylediniz. Biraz önce Havala'dan da bahsettiniz. Önümüzde nasıl dosyalar var Murat Ağırel'in?
Çok dosya var. Mesela diyorum işte bir önümüzdeki günlerde yazacağım yazı dizileriyle birlikte ortalık karışacak biraz. Ama yazmaya devam edeceğim. Çünkü ben bu toprağa aşığım. Bu toprağın insanlarına aşığım. Ve biz yoksul halkın sesini duyan yok. Ben onların sesinin, çığlığın temsilcisi olmak zorundayım. Bir gazetecinin görevi nedir? Gazetecinin omuzlarında yüklenen sorumluluk nedir? Sesi çıkmayan kimsesizlerin sesi olmaktır. Gücü olmayan insanın gücü olmaktır. Dili olmayan insanın dili olmasıdır. Aynı zamanda emekleriyle birlikte hayatı boyunca mücadele etmiş, alnının teriyle çalışıp bir birikim elde etmiş insanların elinden zorla alınan alın terinin karşılığının hesabının sorulmasıdır. Oluşturulan vergilerin kime, nereye, nasıl harcandığının takibidir. Gazetecinin yegane görevlerinden budur. Kamu görevlisi gibidir, yarı kamu görevlisi gibidir. Denetleme görevi vardır. Halk adına yapar bunu. Halk adına sorar. Halk adına mücadelesini verir. Birileri mutlu olacak ya da birileri mutsuz olacak diye verdiği mücadeleden bir adım geri atmaz. Bizim öğrendiğimiz gazetecilik bu. Bize Uğur Mumcu'nun yolumuzu aydınlattığı gazetecilik bu. Biz bunu biliyoruz sadece. Sadece bu yoldan ilerliyoruz.
Havala'da da konuşmuştuk bu kara para meselesiyle ilgili. Toplumun önünde olan kimi figürler hala gündemde olmaya devam ediyor. Mesela Polat ailesi gibi.
Evet.
Bu meseleyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Yani artık biraz daha sakin bir hayat süreceğimden yine her hafta olaylı, skandallı gelişmelere tanıklık ediyoruz.
Hatırlarsan geçen yayında ben sana şeyi söylemiştim. Bu tür kara para aklayan, yasa dışı bahise bulaşan ya da vergi kaçıran, hırsızlık yapan, dolandırıcılık yapan, sahtekarlık yapanların genel ritüeli nedir? İlk başta Türk bayrağı açarlar. Suçunu Türk bayrağıyla örtmeye çalışırlar. Ondan sonra Umre'ye giderler. Bir de onun videosunu çektirirler. Tamam mı? Allah'a bak böyle iman ediyorum ben. İşte bak gördüğünüz gibi dinci kardeşlerim ben Müslümanım diye geçinmeye çalışırlar. Sonrasında bunları yemediği zaman gelirler devletim de devletim, devletim de devletim derler. O da yemediği zaman sonra da kendilerini bir anda böyle iyilik meleği gibi gösterip her tarafa yardım mesajları gönderirler. O da mı yemedi? İnsanların manipüle ederek duygularla oynamaya başlarlar. Dayanamıyorum, öleceğim, bittim, geberdim, şöyle oldum, yandım, bittim. Bunları yaparlar ve devam ederler buna. Şimdi Polatlarla ilgili bir videodan dolayı Uyuşturucu kullandığına dair bir gözaltı olmuş. Kullanıp kullanmadıkları çıkarlar zaten. Adli tıpta çıkarlar. Böyle olaylara vesile olmasının sebebi ne? Yediğini, içtiğini, gezdiğini, yattığını, sıçtığını, okuduğunu, her şeyi videoya çekiyor. Ve paylaşıyor bunu, ifşa ediyor. Bundan hoşnut oluyor. O küfürden de hoşnut oluyor. Övgüden de hoşnut oluyor. Bunu takip eden manyaklar silsilesi de var. O manyakların kendisini popoflamasıyla iyi bir şey yaptığını zannediyor. Ve toplumun en kılcal damarlarına kadar yozlaşmanın temsilinin olduğunun farkında değil. Sonrasında ise çıkıyor. Ben artık yaşamak istemiyorum, böyle yapmak istemiyorum. Sen yayınlıyorsun. Sen yayınlıyorsun. Kimse yayınlamıyor bunu. Sen kendin böyle olmak istiyorsun. Sonrasında ise yine aynı şey tempoyu tutturuyor. Louis Vuitton başlıkla Kur'an'ı yanlış okuyarak başlıyor. Kur'an'ı açmış okuyor gibi yapıyor. Kafasında da ama yine normal insanların alamayacağı bir tane atkı var markalı. Onunla yapıyor. Öyle daha çok sevaba giriyor.
Ve kürk.
Öyle daha çok sevaba giriyor.
Peki
Sen biliyorsun değil mi böyle? Allah'a dua ederken, Tanrı'ya yakarırken eğer Tanrı'ya yakardığın durumda ellerinde mesela çıplak elle dua ederken sevabı az. Point arttırmak istiyorsan Louis Vuitton şey giyeceksin, eldiven ya da Gucci ya da Chanel ya da Hermes, onlarınki öyle. Başına da onlarla ilgili marka bağlayacaksın. Çantan mutlaka öyle olacak. Üstündeki öyle olacak. Ya hepsi sahtekar bunların ya.
şunu sormak istiyorum. Kimi otel gruplarıyla alakalı da açıklamanız oldu Kirli Çark'a dair. Biz bazı şeylerin perdelendiğine tanıklık ediyoruz. Siz o perdenin arkasındaki gizi aralamak için bu kitabı kaleme aldınız. Türkiye'de bu perdeleme işi nasıl işliyor? Oteller, başka kuruluşlar, organizasyonlar.
Çok.
Kara parayla ilgili mesela güzellik merkezlerini anlatmıştınız bilhassa.
Güzellik merkezleri var. Bakın kara paranın aklanmasıyla ilgili yegane yerler paranın çok çabuk döndüğü ve para dönerken hesabının yapılamadığı hizmetlerdir. Mesela otel. Otelde kaldığı zaman ben bu otelde kaldım ve 500 euroya kaldım, 1000 euroya kaldım. Hesabını soran olur mu sana? Kaç kişi kaldığını bilir misin? Zaten bununla ilgili elinde dünya kadar kimlik verileri var. Hiç problem olur mu? Olmaz. Otel bununla ilgili en iyi para aklama yerlerinden birisidir. Paranın çok çabuk döndüğü kafe dükkanları, hastaneler, güzellik salonları, işte çok sirkülasyonu bol olan büfeler. Buralar hep kara para aklama merkezlerine örneklerdir. Hepsi böyle değildir tabii ki. Namusuyla, alnın teriyle çalışan yerler var. Ama bu tür işleri yapanların ekseriyette tercih ettiği sektörler bunlar. Şimdi ne var? Mesela sinema sektörü var.
Sinema sektörüne bir kez daha çağrı yapıyorum. Diyorum ki rekabet kurumu, ey rekabet kurumu. Bakın medya şirketi adı altında var olan bazı şirketler var. Bunların çektiği filmlere bakın. İzlenme oranlarına bakın. Harcamalarına bakın. Bu bir tanesini duydum şimdi 40 milyon lira gibi bir rakam bütçe ayarlamışlar bir belgesel için. Şimdi sinema severler ve tiyatro severler orada bir bütçe ayarlamak, sponsor bulmak o kadar çok zor iştir ki sponsorsuz ve bütçesiz 40 milyon lira kendi cebinden vererek belgesel hazırlatacakmış.
Gerçek sinemacılar Kültür Bakanlığı'ndan destek alabilmek için çırpınıyor artık.
Kendini parçalıyor insanlar. Bir dünya sesi duyulmayan muhteşem işler yapan sanatçılar var. Yönetmenler var, yapımcılar var. Çektikleri filmler belki insanların hiç haberi bile olmuyor. Destek alamıyorlar, sinema salonlarına giremiyorlar. Ama bunların hepsi varlar. Niye? Çünkü o izletme oranlarını kendileri satın alıyorlar.
Ayşe Barım hikayesi bununla ilişkili mi?
Sanmıyorum. Yani onunla ilgili bir verim yok elimde. Eğer bir yorum yaparsam da yanlış bir yorum yapmış olurum.
Evet, Kirli Çark 2'yi merakla bekliyoruz.
Vallahi yazacağız herhalde böyle giderse. Çünkü olaylar silsilesi çok daha büyüdü. Ve elimizde çok daha fazla belge de var. Takip ediyorum şimdi ben. Çünkü bununla ilgili ilerideki zamanda şimdiden söylüyorum. Bu bataklığı kurutmaya kararlı kurumlar var, savcılar var. Bu bataklığın üstüne gidecekler. Bu bataklığa batmış olan kamu kurum yetkililerinin ve aynı zamanda baronların hepsini ifşa etmeye devam edeceğim. Bilmediğimi sanmasınlar, korktuğumu düşünmesinler. Hepsini tek tek ifşa edeceğim.
Çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.